on dört milletvekili partilerinden belediye başkan adayı gösterildi. Milletvekillerini belediye başkan adayı göstermeyen tek parti Milliyetçi Hareket Partisi oldu. Siyasi partilerde aday mesaisi sürüyor. Belirlenen adayların bir kısmı milletvekillerinden oluşuyor. Partileri tarafından belediye başkan adayı olarak gösterilen milletvekilleri seçilmeleri durumunda milletvekilliğinden istifa edecek. Bu durumsa meclis sandalye dağılımı aritmetiğini etkileyecek. AK Parti, yerel seçimlere ilişkin dört milletvekilini belediye başkan adayı olarak gösterdi. AK Parti İstanbul Milletvekili Murat Kurum, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan adayı olarak, AK Parti Eskişehir Milletvekili Nebi Hatipoğlu, Eskişehir Büyükşehir Belediye Başkan adayı olarak ve AK Parti Aydın Milletvekili Mustafa Savaş ise Aydın Büyükşehir Belediye Başkan adayı olarak gösterildi. AK Parti İzmir Milletvekili Ceyda Bölünmez Çankırı ise İzmir Konak'ta belediye başkan adayı olarak gösterildi. AK Parti'nin mecliste iki yüz altmış dört milletvekili bulunuyor. Adayların seçilmesi durumunda AK Parti'nin sandalye sayısı iki yüz altmışa düşecek.
Bizler Cumhurbaşkanımızın İstanbul
Milletvekillerini en fazla belediye başkan adayı olarak gösteren parti ise İYİ Parti oldu. İYİ Parti yerel seçimlere ilişkin beş milletvekilini belediye başkan adayı olarak belirledi. İstanbul, İzmir, Adana, Bursa ve Balıkesir gibi büyükşehir belediye başkanlıklarına milletvekilleri aday olarak gösterildi. on dört Mayıs iki bin yirmi üç genel seçimlerinde mecliste kırk üç sandalye kazanan İYİ Parti'nin istifalar ve ihraçlar sonrasında an itibariyle otuz sekiz sandalyesi bulunuyor. Adaylarının seçilmesi durumunda İYİ Parti'nin mecliste otuz üç milletvekili kalacak.
Alkışlarla işte iyi belediyecilik, işte Balıkesir'in en iyi adayları.
on dört Mayıs iki bin yirmi üç genel seçimlerinin ardından onar milletvekili kazanan Gelecek Partisi ve Saadet Partisi birleşerek Saadet Grubu'nu oluşturdu. Saadet Grubu yerel seçimlere ilişkin üç milletvekilini aday gösterdi. Manisa, İstanbul ve Kayseri için milletvekilleri aday gösterildi. Milletvekillerinin seçilmesi durumunda Saadet Grubu'nun milletvekili sayısı on yediye düşerek meclisteki grubu düşecek. C H P ise iki milletvekilini belediye başkan adayı olarak gösterdi. Afyonkarahisar Belediye Başkan adaylığına Afyonkarahisar Milletvekili Burcu Köksal ve Kastamonu Belediye Başkan adaylığına ise Kastamonu Milletvekili Hasan Baltacı aday oldu. C H P'nin mecliste yüz yirmi sekiz milletvekili bulunuyor. Milletvekillerine aday göstermeyen tek parti Milliyetçi Hareket Partisi oldu. Mecliste kırk dokuz milletvekili bulunan Milliyetçi Hareket Partisi'nin şu ana kadar açıkladığı belediye başkan adayları arasında milletvekili bulunmuyor.